Macera Gel 2'ye hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Buradan bizi izleyenlere çok teşekkür ederiz. Bu kanalın ilk videosu olacak. Açıklamalarla birlikte bu kanalda neler yapacağız söyleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu kanalda gördüğünüz gibi Maceraya Gel HD2, yani bizim ana bir kanalımız var Maceraya Gel. Oradan güzel videolar yayınlıyoruz. S-Craft serimiz var. Bir de Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Onu da sık sık göndermeye çalışacağız. Arkadaşlar bu kanalda neler çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman gerçekten de çok değişiklik oldu. Yani Maceraya Gel'den şeye döndü. Futbol purası, futbol purasından olmayan yoka, olmayan yoktan gerçekten de arkadaşlar bu Macera Gel HD2'de bayağı bir duracağımızı düşünüyorum.
Olmayan yoka döndü. Evet arkadaşlar.
Yani
Ana bir isim olacak arkadaşlar. Bayağı bir olacak. Sonuçta ana ismimiz Macera geldi. Bu sefer sadece HD2. 2 zaten olmalıydı. Bir de HD ekleyelim dedik.
Evet arkadaşlar, yani böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bir de ne çekeceğimizi söylemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Onu hemen söyleyelim arkadaşlar. Bu kanalda arkadaşlar genellikle futbol oyunları, çoğunlukla futbol oyunları geçecek. Yani %99 o oyunlar <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, ama siz isterseniz biraz farklı şeyler de çekebiliriz, içerikler.
içerikler yapabiliriz evet arkadaşlar. Yorumlara yazmanız yeter. Bu arada bu hafta, bugün günlerden çarşamba, bu video çarşamba gelecek zaten. Çarşamba akşamı gelecek. Arkadaşlar çarşamba akşamı gelecek. Cuma günü mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Ve pazar günü karşınızdayız arkadaşlar. Ondan sonra hafta ise arkadaşlar düzene giriyoruz. Salı ve perşembe videolar yayınlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Salı ve perşembe de puslu olmayı unutmayınız. Bir son sözün var mı kardeşim?
Arkadaşlar bu arada Maceraya Gel'den de düzeni kurduk. Maceraya Geldi kurduğumuz düzense şu olacak arkadaşlar. Pazartesi video gelecekti yanlış hatırlamıyorsam. Çarşamba gelecekti ve cuma gelecekti.
Cuma.
Bu düzeni kurmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hafta sonları video gelmeyecek. Hafta içi attığımız videoları izleyemediyseniz de zaten hafta sonu vaktiniz olduğunuzu düşünüyorum. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar. Kanalın ilk videosu arkadaşlar buydu. Son bir sözüm var mı kardeşim?
Yok.
Yok arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Bay bay.